Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bir önceki etkinliğimizde oyun hamurlarından kule yapmıştık. Şimdi de sırada bir matematik çalışması var. Bu sefer matematik çalışmasını sayılarla değil geometrik şekillerle yapacağız. Önümde bakın bir tane kabım var ve bu kabımın içinde küçük küçük kartlarım var. Bu kartların içerisine farklı geometrik şekiller çizdim. Farklı farklı renklere boyadım. Her biri farklı renklerde ve farklı şekillerde. Şimdi içlerinden bir tanesini seçeceğim. Açıp içine bakacağım ve hangi geometrik şekil çıktıysa buraya aynısını çizeceğim. Aynı şekli ve aynı rengi çizmem gerekiyor. Anlaştık mı? Haydi başlayalım. Şimdi bir tane seçiyorum. Seçtim. Bakalım ne gelmiş. Aa, hangi şekil sizce bu? Bu bir daire değil mi çocuklar? Evet. Peki rengi? Yeşil. Evet, yeşil renk bir daire. Hadi o zaman biz de kalemliğimizden yeşil rengimizi alalım ve kağıdımıza bir daire çizelim. Evet, işte dairemi çizdim. Şimdi de içini boyuyorum. Çizgilere çok dikkat ederek boyamam lazım. Taşırmadan boyamaya çalışıyorum. Siz de bu etkinliği yaparsanız çok dikkatli olun, olur mu? Evet, işte ben yeşil dairemi tamamladım. Şimdi tekrar bir kart seçiyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek? Ve bunu seçtim. Aa, bu sefer de mavi bir daire geldi. Tekrar daire. O zaman şimdi mavi kalemimi alıyorum. Ve tekrar bir daire çizeceğim. Onu da şuraya çiziyorum. İşte çizdim. Tamam. Şimdi boyamaya başlayabilirim dairemi. Bu da mavi bir daire oldu. Çizgilerime dikkat ediyorum. Sadece dairemin içini boyuyorum. Taşırmamaya çalışıyorum. İşte dairem de tamamlandı. Şimdi tekrar bir kart seçiyorum. Tadam! Kırmızı bir üçgen. Kırmızı bir üçgen. Şimdi kırmızı bir üçgen çizeceğiz. Haydi bakalım. Önce kalemimle kenarlarını ve köşelerini çiziyorum. Şeklimi oluşturdum. Şimdi de içini boyuyorum.
İşte oldu. Kırmızı üçgenimi de yaptım. Bakalım sırada hangi şeklim var? Hemen seçtim. Ve hangi şekil? Kare. Evet, burada da mavi bir kare var. O zaman şimdi sırada mavi kalemim var. Kalemimi aldım ve bir kare çiziyorum. Karenin 4 tane kenarı ve 4 tane köşesi vardı. Hepsi de birbirine eşitti, değil mi? O zaman kenarlarını çizerken çok dikkat etmem gerekiyor. Çünkü uzunluklarının birbirine eşit olması gerekiyor. Anlaştık mı? Evet, bitmek üzere. Ve tamamladım. İşte karem de bitti. Şimdi bakalım sırada hangi şeklim var? Bakalım bu neymiş? Aa, dikdörtgen değil mi? Pembe bir dikdörtgenim var. Şimdi hemen pembe kalemimi aldım. Ve bir dikdörtgen çiziyorum buraya. Dikdörtgenin iki tane uzun, iki tane de kısa kenarı olduğunu unutmayalım. Evet. İki kenarını uzun, iki kenarını kısa çizmem gerekiyor. Ve dikdörtgenimi de pembeye boyadıktan sonra hemen sıradaki kartımı seçiyorum. Bakalım sırada hangi kartım var? Bunu aldım. Aa, bakın burada da yeşil bir üçgen çıktı. Evet, o zaman hemen yeşil kalemimi tekrar aldım. Ve buraya bir üçgen çiziyorum. İşte çizdim ve hızlıca içini boyuyorum. İşte oldu. Bir tane de yeşil üçgenim oldu. Bakalım son bir kartım kaldı. Onun içinden hangi şekil çıkacak? Hangi şekil? Kare. Evet, yeniden kare çıktı ve bu sefer kırmızı bir kare. Hemen kırmızı kalemimi aldım. Ve son olarak karemi de şuraya çizebilirim galiba. Evet. Karemin bütün kenarları birbirine eşit uzunluktaydı. Tam 4 tane kenarı ve 4 tane de köşesi vardı. Harika. İşte karem de oldu.
Şimdi hep birlikte tekrar bir inceleyelim mi hangi şekiller çıkmış? Yeşil bir daire, mavi bir daire, mavi bir kare, kırmızı bir üçgen, kırmızı bir kare, pembe bir dikdörtgen ve son olarak da yeşil bir üçgen. Evet, benim kartımdan bunlar çıktı. Siz de kendinize bunun gibi oyun kartları hazırlayıp bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.